Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kardan adam marakası yapacağız. Hem de evde bulunan malzemelerle. İp, polar, su şişesi, strafor köpük, makas, yapıştırıcı, oynar göz, mercimek, pompon. Videonun sonuna marakaslı orf etkinliği koyduk. Su şişemizi kaplamak için ipi bu şekilde doluyoruz. Yumuşak bir doku vermek için tüylü bir ip tercih ettim. Beyaz ip yerine peçete veya polar da kullanabilirsiniz. Ve kardan adamımızın gövdesi oluştu. Şimdi strafor köpüğü iple kaplıyoruz. Bunun yerine bir minik top da olabilir. Böylece kardan adamın başı oluştu. Su şişesinin başını oturtabilmek için ipi böyle açtım. Ses çıkarması için mercimeği içine koyuyorum. Bunun yerine minik taşlar da kullanabilirsiniz. Eğer küçükseniz bu aşamada bir büyükten yardım alınız. Ben sağlam olması için silikon tabancası kullandım. Siz uhu da kullanabilirsiniz. Şimdi kafasını su şişesinin ağız kısmına geçiriyoruz. Süslemeye geçebiliriz. Oynar gözleri yapıştırıyoruz. Turuncu polardan burun kesiyoruz. Şimdi atkısını kesiyorum. Bu şekilde doluyorum. Kardan adamımızın beresini de kesiyorum. Ben böyle bir model yaptım. Bunu yapıştırıyorum. Şimdi süslemek için pompon yapıştırıyorum. Ve gülen yüzümüzü de unutmayalım.
Süpürgesi için pipet kesiyorum. A dörtten bu şekilde süpürge yapıyorum. Marakasımız hazır. Ben daha önce polardan da bu şekilde yapmıştım. Şimdi hep beraber Kardan Adam şarkısına ritim tutalım.
Kardan adam yapalım, boynuna havuç takalım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Atkıyı ver, atkıyı al, atkıyı ver, atkıyı al. Süpürge nerede? Süpürge burada. Süpürge nerede? Süpürge burada. Atkıyı sar boynuna, koy süpürgeyi koluna. Atkıyı sar boynuna, koy süpürgeyi koluna.